Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere regresyon analizini anlatacağım. Regresyon analizi hemen hemen bütün araştırma tiplerinde, bütün araştırma alanlarında sıklıkla kullanılabilecek değerli bir analiz türü. Aslında SPSS bu analizi yapmak için pek de yeterli bir program değil. Ancak yüksek lisans ve doktora tezleri için ve tabii orta ölçekli ulusal ve uluslararası dergilerde yayın yapmak için yeterli bir program. Bugünkü anlatacağımız lineer regresyon. Fakat yaygın olarak bilindiği üzere birkaç çeşit regresyon var. Lojistik regresyon, binary, multinomial veya lineer, işte hiyerarşik gibi. Bunlar arasındaki farklılıklar, isimleri her ne kadar çok farklı gibi gözükse de bunlar arasındaki temel farklılıklar bağımlı değişkenin türü, yani bağımlı değişkeniniz diyelim ki sürekli ise bir lineer regresyon yapıyorsunuz demektir. Veya bağımlı değişkeniniz iki kategorili bir nominal değişken ise o zaman binary lojistik regresyon yapıyorsunuz demektir. Bunlarla ilgili kanalda bundan sonra videoları yükleyeceğim. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız takipte kalın arkadaşlar. Haberiniz olacaktır. Şimdi bugünkü yapacağımız analiz lineer regresyon analizi. Yapılışı oldukça basit. İki sürekli değişken arasındaki ilişkiyi veya ilişkiden ziyade etkileşimi, yani bağımsız değişkenin bağımlı değişkenin tahmin etme oranını hesaplayacağız. Yani bu ne demek? Mesela benim veri setimde bir grup hastadan almış olduğum bir veri seti var. Bu hastaların kan şekerlerini, vücut kitle indekslerini, kolesterol seviyelerini, cinsiyetlerini ve sigara içme durumlarını not etmişim. Şimdi benim sorduğum soru şu: acaba bu hastaların kan şekerleri yüzde kaç oranda vücut kitle indekslerinden etkileniyor veya vücut kitle indekslerindeki değişim yüzde kaç oranında kan şekerlerindeki değişimi açıklayabiliyor? Bunu sorguluyorum. Yani ilişkiden farklı, standart korelasyondaki gibi bir ilişkiden farklı, tamamen etkinin yüzde olarak miktarını ölçmek için kullandığımız bir analiz türü. Yapılışı oldukça basit. Lineer regresyon iki sürekli değişkenler arasındaki etkinin hesaplandığı bir analiz türü. Yapılışı oldukça basit. Analyze'dan burada regresyon bölmesinden ikinci kısımdaki lineer regresyon kısmına gelin arkadaşlar. Burada bağımlı değişkeniniz, ben videonun başında da anlattığım üzere kan şekerindeki değişimin ne kadar vücut kitle indeksi tarafından açıklandığını araştırdığım için bağımlı değişkenim burada kan şekeri, bağımsız değişkenim ise vücut kitle indeksi. Şimdi buraya birden fazla değişken atabilirim.
Bu sürekli değişkenler de olabilir veya kategorik değişkenler de olabilir. Ama o zaman çoklu regresyon analizine gireceği için bununla ilgili zaten bir video yükleyeceğiz. Şimdilik sadece basit regresyon analizini anlatalım. Hem bir giriş olsun. Birazcık da sizi bu konuya ısındırmış olalım. Çünkü genelde öğrenciler bu konunun, bu analizin çok zor olduğunu düşünüyorlar. Ama göreceksiniz öyle değil. Daha sonra arkadaşlar bunları bağımlı ve bağımsız değişkenlerinizi buraya gönderdikten sonra Statistics'ten burada herhangi bir şey işaretlemenize gerek yok. Plots'tan da yok. Aslında diğerlerinde de yok. Sadece şurada metodun enter olduğundan emin olun. Burada birkaç metot var. Bunları çoklu regresyonda, işte hiyerarşik regresyonda değiştirebilirsiniz sizin modelinize göre ama burada zaten sadece bir bağımsız değişken olduğu için enter metodunu kullanmanız yeterli. OK'ye bastığınızda bu şekilde tablolar gelir. İlki benim metodumu gösteren, bağımlı değişkenimin ne olduğunu bana anlatan, pardon, bağımlı ve bağımsızın ne olduğunu gösteren genel özetleyici bir tablo. İkincisi ise model özeti. Benim için önemli olan yerlerden bir tanesi bu. Buradaki R değeri aslında bu bir korelasyondaki R değerinin birebir aynısı. Yani benim bağımlı ve bağımsız değişkenim arasında ne kadarlık bir korelasyon varmış bunu gösteriyor. R square dediğimiz ise burası regresyon değeri. İşte tam olarak burası etkinin ne kadarının açıklandığından bahsediyor. Yani siz burayı yorumlarken şöyle diyeceksiniz tezinizde ve makalenizde. Kan şekerindeki değişimin %34.8'i vücut kitle indeksindeki değişim tarafından açıklanıyor. Yani diğer bir ifadeyle vücut kitle indeksi %34.8 seviyesinde kan şekerine etki ediyor demek bu. Burası ise adjusted R square. Eğer birden fazla bağımsız değişkenimiz olmuş olsaydı, yani bizim vücut kitle indeksinin yanında birkaç değişkenimiz daha olmuş olsaydı, tıpkı nerede olduğu gibi çoklu regresyon analizinde olduğu gibi o zaman adjusted R square'ı kullanacaktık. Burası da tahminlerin standart hatası. Burayı da verebilirsiniz. Daha sonra ikincisi ANOVA tablosu. Burada bizim için önemli olan yerlerden bir tanesi significance, yani P değeri. P'nin 0,05'ten küçük olması modelin anlamlı olduğunu, yani eğer birden fazla bağımsız değişkenim olmuş olsaydı vücut kitle indeksinin yanında şunu düşünecektim. Demek ki bu bağımsız değişkenlerden en az bir tanesi anlamlı ama burada zaten sadece bir tane bağımsız değişkenim olduğu için, yani bu bağımsız değişkenlerden en az bir tanesinin bağımlı değişken üzerinde anlamlı bir etkisi var demek. Ama dediğim gibi benim modelimde zaten sadece vücut kitle indeksi olduğundan dolayı şunu düşünüyorum hemen. Demek ki vücut kitle indeksinin göstermiş olduğu bu %34.8'lik etki, kan şekeri üzerindeki %34.8'lik etki istatistiksel olarak anlamlıymış. Yani modelim anlamlı, bunu diyorum. Burada karelerin toplamı, serbestlik derecesi, karelerin ortalaması, F değeri zaten bu ANOVA istatistiğinde kullanılan bir değer.
Ve arkadaşlar son tablomuz yine sizin tezinizde ve makalenizde vermeniz gereken tablo. Şimdi burada konstant ve vücut kitle indeksi var. Buranın anlaşılması zor olabiliyor. Yani burada güçlük yaşayabiliyor arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki konstant dediğimiz değer şu demek. Pardon, çok güzel olmadı. Konstant değeri ben vücut kitle indeksini modele dahil etmediğim durumda kan şekerinin durumu aslında. Şimdi burada P değerinin görüyorsunuz 0,000, yani 0,05'ten küçük, istatistiksel olarak anlamlı. Bu şu demek, benim kan şekerim üstündeki kan şekerinin seviyesine etki eden başka faktörler de var. Ancak ben bunları çalışmama dahil etmediğim için göremiyorum. Demek ki kan şekerini etki eden başka bazı faktörler var. Ancak dediğim gibi ben iyi bir literatür taraması veya iyi bir klinik gözlem yapamadığım için maalesef çalışmama dahil etmemişim bu faktörleri ve ben bunların ne olduğunu şu anda bilemiyorum. Benim dahil ettiğim vücut kitle indeksinin ise yine etkisi istatistiksel olarak anlamlı. Fakat dediğim gibi bunun dışında da başka bazı faktörler var anlamlı etki gösteren. Şimdi burada unstandardize B değeri var, beta değeri var. Bu şu demek, sizin diyelim ki bir birim vücut kitle indeksi modele dahil ettiğiniz zaman bu kan şekerindeki değişimin katsayısını ifade ediyor. Yani ben bir birim vücut kitle indeksi modele dahil ettiğim zaman kan şekerinde 0,5'lik bir değişime yol açıyor. Bunun standart hatası bu kadar. Bir de burada standartize coefficients beta var. Eğer ben çoklu regresyon yapıyor olmuş olsaydım o zaman arkadaşlar ve bu bağımsız değişkenlerimin ölçü birimleri farklı olmuş olsaydı standartize beta değerini kullanacaktım ama bunun yorumlanması tabii az önceki söylediğimiz buradaki beta yorumundan farklı. Bunu da çoklu regresyon videosunda zaten anlatacağız. Burada da T istatistiği değeri var ve tabii ki hepinizin çok iyi bir şekilde bildiği P değeri. Bu analizle ilgili arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar ama bitirmeden hemen önce şunu da belirteyim. Bu testin bazı varsayımları var. İşte verinin homojen olması lazım, normal dağılması lazım. Bunların ne demek olduğunu bilmiyorsanız lütfen normallik analizi videomuzu izleyin. Kanalımızda bu konuyla ilgili güzel bir video var. Eğer bu şartlar sağlanmıyorsa bu testi yapamazsınız. O zaman da veri dönüştürmeyi deneyebilirsiniz. Yine bununla ilgili kanalımızda güzel bir video var. Eğer unutmazsam şuraya bir yere de linkini eklerim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer regresyon analizi ile ilgili yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalı takip edin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.